Gidip dönmemek mi, böyle özlemek mi? Yok mu mutlu bir son? Vurulup ölmemek yoksa ne yaparım? Gel bir sarıl bakalım. Kıyamam. Finger, my twisted humor, make him laugh so often.
My honey.
Harbi savaştım kendimle sahi. Sensiz bomboş, anlamsız sahil. Kalbimi sordun, sana müsait değil. Gezerim civarda, altımda rari. Şimdi daha iyi başa sarıp dinle. Gözüm yüksekte, kaçar hevesimde. Bizim paşa gönül aşar boyunu risk et. Aşamadın yaşam boyu kaçırdığını hisset. Savaştım harbiden, uykum kaçar gece. Hep geç atıyorsun ikinci adımı. Koşarak gelenler var. Sana bin dereden su getirsem arınamazsın ama sen yine kendini sakla, bir ton laf edip yine kandıramadın onu, git o zaman ya da rampa pa pa. Sana aldanırmış değer mi? Bahane bol gönül dara düşünce. İnsan hata yapar mı sevince? Son bir kez vermezsen. Son bir öpücük yetmiyor bebeğim bana gelsen. Bir o yana bir bu yana dans etsen.
Bittim, tuttum kendimi gitmemek için. Üzmek istemem inan seni.
Ama kaybet.